Arabayı birkaç gün önce yıkatıyorsun. Temiz temiz bir hafta bineyim diye. Sabah uyandığımız zaman çamur yağmış oluyor. Bu yengemin arabası. Bildiğin çamur deryası. Eskiden bir de belediye uyarı yapardı böyle şeyler için. Şu hale bak. Sabah çalıştırdım arabayı ama herhalde bir gün daha yağar. Hava oldukça tehlikeli. O yüzden 1-2 gün daha bekleyelim. Belki kendim yıkarım. Burada 3.5 Jawa var yine. Efsane bir motor. Tabi balkon altında ona hiçbir şey olmamış. Ama bizim araba sıkıntılı. Ya nasıl dolmuş buralara bak. Dün hava biraz sıcaktı. Burada hava ısındığı zaman lodos geliyor. Hatta bazen akşam böyle evin içi soğukken hava birden ısınır. Of. Burada akşamları lodos geliyor. Böyle evin içi soğukken dışarı bir çıkıyorsun. Normalde dışarının daha soğuk olması lazım. Hava ısınmış oluyor. O zaman lodos rüzgarı, yani Kuzey Afrika'dan gelen rüzgar etkisi altına almış oluyor. Artık sıcak hava, güneydeki sıcak hava gelmiş oluyor. Bu baharda böyle, bir de sonbaharda da yapıyor bazen. Arabayı bu şekilde çamur yapabiliyor. Bu da doğanın takdiri, yapacak bir şey yok. Evet.
İşe gidiyorum şimdi. Çamura yapacak bir şey yok. Muhtemelen oto yıkamalarda kuyruğa gireceğiz. Ama ben kendim yıkayacağım. Bundan çok güzel bir yıkama videosu olur. O da yakında sizlerle olur. Salı gününden, çamurlu bir günden kısa bir videoydu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.